Merhabalar arkadaşlar, ben Ekrem Hoca. Kimyahanede bugün kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesini göreceğiz. Özellikle kimyasal hesaplamalarda bir tepkimeyi doğru bir şekilde denkleştirmek çok önemli. Kimyasal tepkimeler gerçekleşirken toplam kütle, atomların cinsi ve sayısı korunur. Tepkimeler denkleşirken formül ya da sembollerde bulunan alt indislerle oynanmaz. Şimdi bu ne demek? Diyelim ki sülfürik asit. Bakın sülfürik asite baktığımızda şurada bir 2 görüyoruz. Bu 2 ile oynayamayız. Ya da nitrik asit. Tepkimeyi denkleştirdiğimizde şu oksijenin 3'ü ile oynayamayız. H2O. İşte H2O'daki şuradaki 2'yi değiştiremeyiz. Önüne katsayı yazarak müdahale etmemiz gerekir. Atom sayısı en fazla olan bileşik katsayısı genellikle 1 alınır. Atom sayısı en fazla olanı 1 almak aslında atom sayısını en az seviyede tutmak içindir. Girenler ve ürünlerde serbest atomlar varsa en son bunlar eşitlenir. Şimdi serbest atomlar neler? Mesela O2 serbest bir atom ya da Na ya da potasyum. Bakın bunlar serbest olan atomlar. Yanlarında bileşik yapmak için herhangi bir tür yok. Bunları en sona bırakacağız. Bileşiklerin ve elementer halde bulunan atomların katsayıları asla kesirli olamaz. Yani bu şu demek. Sen sodyum klorürün önüne bu bir bileşik. Asla bir kesir yazamazsın. Ya da elementer halde bulunan bir atom. Bakın potasyumun önüne bu elementer halde kesirli bir rakam yazamazsın. Moleküler halde bulunan elementlerin katsayıları kesirli olabilir. Kesirli görebileceğim tek şey moleküler halde olan elementler. Mesela aynısından iki tane. O2'nin önüne bir kesir yazabilirsin. Mesela H2. H2'nin önüne kesir yazabilirsin. Ama bunun dışında hiçbir elementin ve bileşiğin önüne katsayı yazılmaz. Ayrıca hidrojen ve oksijen gibi elementlerin denkleştirilmesi genellikle en sona bırakılır. Tepkime denkleşirken önce metallerin sonra ametallerin eşitlenmesi bize kolaylık sağlayacaktır. Bunun sebebi metallerin alacağı değerliklerin daha sabit olması, ametallerin de daha geniş bir aralıkta değerlik tercih etmesidir.
Evet, şimdi karşımızda bazı örnekler var. İlk tepkimemiz. Şimdi denkleştirirken bakıyoruz katsayısı büyük olan, en fazla element içeren kalsiyum fosfat tuzu. O zaman bunun katsayısı 1 olacak şekilde tepkimeyi denkleştiriyorum. Oraya bir 1 yazdım. Şimdi kalsiyumdan bakın 1 çarpı 3'ten 3 kalsiyum olduğunu görüyorum. Kalsiyum sayısını eşitlemek adına kalsiyumun önüne 1, 3 yazdım. Şimdi P'ye bakıyorum. Burada bir parantez var. Bunu dağıttığım zaman 2 tane P olduğunu görüyorum. Demek ki burada P'nin önüne 2. Komple buraya bir 2 yazıyorum. Şimdi hidrojen sayısını 2 çarpı 3 6'ya ulaştırdık. Buradaki hidrojen sayısının da 6 yapması için şuraya bir 3 yazıyorum ve tepkimem denkleşmiş oluyor. İkinci sıradaki tepkimemiz bir yanma tepkimesi. Bir bileşik yandığı zaman her bir bileşiğin biliyorsunuz oksitleri oluşur. Evet, denkleştirme yapılırken en çok atom içeren C3H4'ün katsayısını 1 olacak şekilde sabitliyoruz. Şimdi karbon sayısı o zaman 1'i dağıttığımızda 1 çarpı 3'ten 3 karbon olduğunu görüyorum. Hidrojene baktığımda 1 çarpı 4'ten 4 hidrojen olduğunu görüyorum. Hidrojeni 4 yapabilmek için buraya ne yazdım? 2 yazdım. En son oksijen kaldı. 3 çarpı 2 6. 2 çarpı 1 2. 6 artı 2 8 yaptı. O zaman tepkimeyi denkleştirmek adına oksijenin katsayısını 4 yazıyorum. Aşağıda da amonyağın yanma tepkimesi var. Şimdi bakıyorum burada atom sayısı en fazla olan NH3. NH3'ün katsayısını evet 1 olarak denkleştirsem. Daha sonra bakıyorum. Bakın hidrojeni dağıttığımda 1 çarpı 3'ten buranın 3 tane hidrojen içerdiğini görüyorum. Ama buradaki hidrojene baktığımda 2. Bakın sayılarda bir tuhaflık var. Sayılardaki bu tuhaflığı ortadan kaldırabilmek adına öncelikle hidrojenleri eşitlemem lazım. 3 ve 2. Bunlar nerede eşitlenirler? 6'da eşitlenebilirler. Yani şu hidrojeni 3 ile çarptım. 3 kere 2 6 oldu. O zaman buradakini de 6 yapmak için 2 olarak düzelttim. 2 çarpı 3 6 oldu. Şimdi azot sayısı da 2 oldu. Şuraya bir 2 yazıyorum. En son oksijene bakabilirim.
2 oksijen burada var. 2 kere 1 2. 3 oksijen de burada var. 3 kere 1 3. 2 3 daha 5 yaptı. O zaman buraya ne yazabilirim? 5 yapabilmek adına 5 bölü 2 yazabilirim. Peki küsürlü bir rakam kullanılabiliyor muydu? O2 gibi, H2 gibi moleküler halde olan elementlerde kullanılabiliyordu. O yüzden şu anda denkleştirmemizi tamamlamış olduk. Evet, bir tepkime daha. Bakır sülfat. Buradaki atom sayısı fazla olduğu için bunu 1 olacak şekilde denkleştirdim. Evet, dağıttığımda bakın bakır 1, burada da bakır 1. S'ye bakalım kükürte. Bir tane S burada var. Bir S de burada var. Toplamda 2 tane S görüyorum. O zaman kükürtleri eşitlemek adına şunun önüne 2 yazıyorum. Hidrojen sayısı 2 çarpı 2'den 4 oldu. Başka bir yerde hidrojen olmadığı için şuradaki hidrojeni eşitlemek için, daha doğrusu 4 yapabilmek için buraya da 2 yazdığımda şu anda tepkimemiz denkleşmiş oldu. Diğer tepkimemizde bakın 2 tane K var. C'ler aynı. O'lara bakıyorum aynı. Bu tepkime kendiliğinden denk geldi. Bazen tepkimelerimiz kendiliğinden denk gelebilir. Diğer örneğimizde bir polialkol yanıyor ve yine karbondioksitle su oluşmuş. Şimdi karbon sayısına bakıyorum. 3 karbon var. Şurada 1 karbon görüyorum. Karbon sayısını eşitlemek adına şuraya bir 3 yazıyorum. Hidrojen sayısına bakın. 5 hidrojen burada var. Bunu dağıttığımızda 3 hidrojen de burada var. Toplamda 8 tane hidrojen. 8 hidrojen yapabilmek için suyun önüne ne yazıyorum? 4 yazıyorum. Evet, bu tepkimeyi de tamamladık. Şimdi gelelim oksijene. Oksijene bakalım. 3 çarpı 2 6 tane burada var. 4 çarpı 1 4 tane burada var. Yani toplamda 10 tane oksijen görüyorum. Peki diğer tarafta kaç oksijen var? Evet, oksijeni dağıttığımda 3 oksijen görüyorum. O zaman 7 oksijen eksik. 7 oksijen eksik. O zaman ne yapabilirim? Burada 7 oksijen yapabilmek için şuraya 7 bölü 2 yazarım ve tepkimeyi bakın denkleştirmiş oldum.
Bir sıkıntı var mı? Oksijenin önüne katsayı küsürlü geldi. Sıkıntı yok. Ama soruda bana şöyle bir şey derse, bu tepkimeyi en küçük tam sayılarla denkleştirin. O zaman her tarafı ne yapmam lazım? 2 ile genişletmem lazım. 2 ile genişletince bunun önü 2, bunun önü 7, bunun önü 6, bunun önü de 8 olacaktır. O yüzden tepkime denkleştirildiğinde nasıl denkleştirilmesi gerek? En küçük tam sayılara göre mi yapılması gerek? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Bir diğer bu konudaki soru tarzımız saklı olan elementleri bulma işi. Mesela aynen burada olduğu gibi. Tabi böyle bir sorunun var olabilmesi için tepkimenin kendiliğinden denkleştirilmiş olması lazım. Yoksa biz bunu ne yapamayız? Yapamayız. Hem X bilinmiyor hem Y bilinmiyor. Ama X'in miktarı Y'ye bağlı. O yüzden öncelikle ikinci denklemden Y'nin ne olduğunu bulmamız lazım. Tek tek kontrol ediyorum. Bakın P'ye bakıyorum. Dağıttığımda burada iki tane P görüyorum. Bunun içerisinde de iki tane P olmalı. Demek ki bunun içerisinde iki tane P olmalı. İki tane fosfor. Sonra oksijene bakalım. Oksijeni dağıttığımda 3 kere 1'den 3 tane oksijen olmalı. Bu tarafta oksijen olmadığı için bunun içerisinde 3 oksijen de olmalı. Hidrojene bakalım. 2 kere 3 6. 3 daha 9. Evet, sayıların burada eşit olduğunu görüyorum. Demek ki burada Y ile gösterilen şey P2O3. Artık Y'yi biliyorum. Hemen yerine yazayım. Demek ki Y P2O3. Artık X'i bulabilirim. 2 çarpı 2 4. 4 tane P var bakın. Burada 4P olması için bir P4 yazmam lazım. 2 çarpı 3 6 oksijen. Buraya baktığım zaman 6 oksijen olduğunu görüyorum. Demek ki orada oksijen yok. Demek ki X P4, Y de P2O3'müş. Yani bizim sorumuzda X ile gösterilen şey P4, Y ile gösterilen ise P2O3. Evet, karşımızda bir soru daha. Bakın bir yanma tepkimesi. Yine katsayıları bulmaya çalışıyoruz. Oksijen çok yerde olduğu için oksijeni sona bırakmamız lazım. Karbonla başlayacağız. Bakın burada 4 kere 1'den 4 karbon görüyorum. Karbonun 4 olabilmesi için şurada bir 4 olmalı. Demek ki X 4'müş.
Sonra oksijene bakalım. 4 çarpı 2 8 oksijen burada var. 5 çarpı 1 5 oksijen de burada var. 8 5 daha 13 oksijeni ürünler tarafında görüyorum. O zaman 13 oksijen de ne tarafta olmalı? Girenler tarafında. O 13 oksijenin bir tanesi burada. O zaman geriye kaldı 12 oksijen. İşte 12 oksijen burada. O zaman Y'nin ne olması lazım? 12 olabilmesi için buranın da 6 olması gerekiyor. O zaman X ve Y katsayıları 4 ve 6 olacaktır. X 4, Y de 6. Evet. Bir sorumuz daha. Bir alkol oluşumu. Alkol oluşumu. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar bunu? Karbon sayısına bakıyorum. Şimdi dağıtırsam 2x karbon burada var. Dağıttığım zaman 2 karbon da burada var. Peki diğer tarafta kaç karbon var? N karbon var. Hidrojene bakalım. 5 burada var, 1 burada var. Onları 6 ile çarparsam 6x buradan geliyor. 4 de buradan geliyor. Evet, hidrojenler. Oksijenler. Burada kaç tane var? İşte burada 6 var. Bakın buradan x'i yakalayacağız. 6x eşittir 6 eksi 4'ten 2. X buradan 2 bölü 6'dan 1 bölü 3 oldu. X 1 bölü 3. Yalnız bunun tam sayı olması lazım. 1 bölü 3'ü 3 haline getirebilirim. O zaman şuraya bir 3 yazıyorum. Çünkü 1 bölü 3 yazamazdım. Şimdi hidrojen sayısı, karbon sayısı 3 kere 2 6. 2 de burada var 8. O zaman ne olması lazım? 3 kere 2 6. 2 de burada vardı 8. Yalnız bakın biz bunu 3 ile çarptık. Değil mi? 3 ile çarptığım için bunu da 3 ile çarparım. 3 kere 2 6 olur. Bunu da 3 ile çarpmıştım. Bunun da üstüne 3 yazarım. 3 kere 2 6. 6 da burada var. 12. 12 yapabilmek için buraya ne yazarım? 4 yazarım. Hidrojen sayısı da 8 olacaktır. Evet. Gelelim diğer bir sorumuza. Hani genelde bu sorular zor olarak nitelendirilir. Bunun sebebi üstlerdir. Kimyasal tepkimelerde yükler de korunacaktır. Demek ki önce bir sayılarını bir bulalım. S'den 2. Şimdi S'lerde sıkıntı yok. Ama Z'ye baktığımızda burada 4 tane klor görüyorum. Burada 4 klor olması için şunun önüne bir 4 yazmam lazım. Demek ki Z 4'müş. Bakın Z'yi bulduk. Z 4. Daha sonra şurada Y'yi bulmam lazım. Y'nin sayısı oksijene bağlı. Oksijene bakıyorum. 3 oksijen burada var. 4 oksijen burada var. 2 oksijen burada var. Peki diğer tarafta 2 çarpı Y. 2Y burada var. Burada yok. Ve bir tane de burada var. Buradan Y'yi bulabilirim. Ne yapar? 7, 9 eşittir 2Y artı 1. 2Y eşittir 8. Y eşittir 4 çıktı. Artık Y'yi de biliyorum. Demek ki Y 4. Şimdi sadece X kaldı. X bunun yükseltgenme basamağı. Yani üstündeki değerlik. Yükler de korunacak. Şimdi şurada bir görünmeyen birimiz var. O zaman 1 çarpı X artı 4 çarpı eksi 1 eksi 4 artı 2 çarpı eksi 1 eksi 2 eşit 2 çarpı eksi 2 eksi 4 artı 4 çarpı eksi 1 eksi 4 artı 1 çarpı 0 da 0. Yük de denk olmalı. Burası x. Burası eksi 4, eksi 6, eksi 10 mu yaptı? X eksi 10 eşittir. Burası ne yaptı? Pardon. X eksi 6 eşittir. Burası da eksi 8. Bunu bu tarafa attığın zaman x'i eksi 2 olarak bulursun. Demek ki orada S2O3'ün üstünde eksi 2 var. Bakın böylece hepsini bulmuş olduk.